İki sayı doğrusunun birbiriyle dik kesişmesiyle oluşan sisteme koordinat sistemi denir. Sayı doğrularının kesişim noktasına başlangıç noktası orijin, yatay sayı doğrusuna x ekseni, dikey sayı doğrusuna y ekseni denir. Evet biliyoruz burada dikey olan y'dir, yatay olan x'tir. Bu bir koordinat sistemidir. Bunları biliyoruz arkadaşlar. Daha önceki ünitelerde görmüştük. Yukarıda bir hedef tahtası ve bu hedef tahtasındaki dairesel şeritlerin vurulmaları durumunda kazandıracağı puanlar verilmiştir. Bu hedef tahtasının üzerinde sağdaki gibi orijin hedef tahtasının tam orta noktası olacak şekilde bir koordinat sistemi yerleştiriliyor. Şöyle görebileceğimiz şekilde yapalım. Şıkları yan tarafa alacağım arkadaşlar. Görüntüyü küçültmemek adına. Gizem bu hedef tahtasına iki atış yapıyor. Birinci atışında hedeflediği yerin x eksenine göre yansıması olan noktayı vurmuş ve 5 puan kazanmıştır. Şimdi bakın arkadaşlar burada yazdığı sayılarda puanları alıyor. Bakın burada 1 puan, burada 2 puan, burada 3 puan o şekilde alıyor. Nereye isabet ederse o şekilde alıyor. Birinci atışında hedeflediği yerin x eksenine göre yansıması olan noktayı vurmuş ve 5 puan almıştır. Bakın arkadaşlar 5 puan alması için yazalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şurayı vurması lazım bakın. Şurayı böyle işaretliyorum. Şurayı vurması lazım. 5 puan için. Arkadaşlar buraya x eksenine göre yansıması da hani ayna gibi düşünün. Şu çizdiğim yerin yansıması hemen bunun aşağı tarafıdır. Şöyle başka renkle yapayım. Şurası yine bunun yansımasıdır ve dikkat ederseniz yine 5 puana denk geliyor. Sayalım isterseniz 1, 2, 3, 4, 5. Her türlü 5 puana denk geliyor. X eksenine göre yansıma neresi olursa olsun 5 puan. Yani arkadaşlar ne olmalı? 5 puan. Birinci atış 5 puan olmalı. Şöyle yanda şıkları açıyorum arkadaşlar. Sol tarafta şıkları açtım. Bu şekilde yapacağım. 5 puan olmalı. Yani ya burası olmalı ya da burası olmalı. Şimdi yani A ile B şıkkı arasında kaldık. Diğer ikinci atışta hedeflediği yerin 3 birim yukarı ve 5 birim solundaki nokta olan hedef tahtasının tam ortasını vurarak. Bakın arkadaşlar hedeflediği yer tam ortası değil. Kendisi hedeflemediği yere gelmiş. Peki hedeflemediği yer hedeflediği yerin neresinde? Bunu bulmamız lazım. Bakın hedeflediği yerin 3 birim yukarı. Yani bakın hedefin 3 birim yukarısına isabet etmişse hedefin 3 birim aşağısına gitmem gerekir. Bakın 1, 2, 3. Bakın hedeflediğim yer 3'tü ama ben yukarısı 3 birim yukarısını vurdum ve orta noktaya denk geldi. Hedeflediğim yer burasıydı. 5 birim solundaki nokta. Bakın 5 birim sağa gideyim. 1, 2, 3, 4, 5. Normalde ben buradaki 5'i hedeflemiştim. Ama orta noktaya geldi. 5 birim soluna isabet etti. Bunların kesiştiği noktaya baktığım zaman şöyle kesiştireyim. Bakın dikkat edin. Şuradaki noktaya denk geldi. Burası kaç puan bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın yine 5 oldu. Yani ikinci atıştan da 5 puan alacaktır. Cevabımız Bursa olur.
Düzlem aynalarda görüntü aynaya göre cismin simetriğidir. Simetri, cismin ve cismin görüntüsünün ayna eksenine katlandığı birbiriyle çakışacak biçimde üst üste gelmesidir. Braille alfabesi görme engellilerin kullandığı bir kağıt üzerine iğne yardımıyla yazılabilen alfabedeki harflerin sayılarının, bağlaçların ve noktalama işaretlerinin de belirtildiği sistemdir. Bu sistemdeki rakamları ifade eden kartlar aşağıda verilmiştir. 345 sayısını oluşturan kartlar düzlem aynanın önüne şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre bu kartların düzlem aynadaki görüntülerine karşılık gelen sayı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şöyle büyüterek yapalım arkadaşlar bu soruyu. Şimdi bakın ben öncelikle buraya dikdörtgenleri çizeceğim. Evet, dikdörtgenleri böyle yamuk yumuk çizdim arkadaşlar, idare edin. Şimdi bakın 345 sayısı, bakın ben burada şu aynaya yakın olan dikdörtgen aynaya yakın olan dikdörtgene denk gelir arkadaşlar. Şu dikdörtgene denk gelir. Aynaya yakın nokta bu. Aynaya yakın yaparım arkadaşlar aynı noktayı. Aynaya uzak olan nokta bu. Buraya da aynı şekilde uzak nokta yaparım. Bu şekilde. Ondan sonra şuna bakıyorum bakın. Buna çok dikkat edeceksiniz. Şimdi bu birincisiydi. Bu ikincisi. Bu da üçüncüsü. Bakın arkadaşlar. Şöyle aynaya yakın noktadan itibaren rengi değiştirerek yapayım. Şöyle bakın. Aynadan yakın olan nokta şurası. Dolayısıyla aynaya yakın noktayı şu şekilde çizeceğim. Sonra aynaya uzak olan nokta aynadan uzaklaştıkça bakın şuraya geldim. Dolayısıyla uzak olan noktayı bu şekilde çizeceğim. Bakın yine aynaya uzak olan bir nokta var burada. Dolayısıyla bu aynaya uzak olan nokta da burada olacak. Sonra şuraya bakıyorum. 3'e bakıyorum. Bakın 3. dikdörtgen 3. dikdörtgene denk gelir. Bakın aynaya yakın olan nokta şurada. Aynaya yakın olan nokta buraya yapıyorum hemen. Sonra aynaya uzak olan nokta var aşağıda. Aynaya uzak olan noktayı da şu şekilde yapıyorum. Böyle bir sayı oluştu. Bakıyorum şu çapraz noktalar neye denk geliyor? 9'a denk geliyor bakın. Hemen şurada 9'a denk geliyor. Gördüğünüz gibi sağ üstte. Şurada şu 3 nokta neye denk geliyor? Dikkat edin bakın 6'ya arkadaşlar. Aynı bu görüntü oldu. Burada da 6 olacaktır. Bu da zaten 3'e denk geliyor. Bu şekilde bakın dikkat edin 2 nokta 3'e denk geliyor. 963 olduğu cevabımız Adana olur. Yarıçapının uzunluğu R ve yüksekliği H olan bir dik dairesel silindirin yanal yüzeyinin alanı 2 pi R H'tır. Taban çapının uzunluğu. Bakın ayrıntılı okuyorum. Dikkat ederek okuyorum arkadaşlar. Her şey soruda yazıyor zaten. Taban çapının uzunluğu yüksekliğine eşit olan. Taban çapı nedir? Bakın yarıçapı R ise diğer tarafta R'dir. Burası 2R oldu. Neye eşitmiş? Bakın yüksekliğe eşitmiş. Yani H eşittir 2R'ye eşitmiş. Bakın cümlede bunu yazıyor. Dik dairesel silindir şeklindeki bir kutunun yanal yüzeyinin alanı 300 cm kareymiş. Hadi buradan devam edeceğiz bakın. Şuradan okumaya devam edeceğiz. Şimdilik buraya kadar olan şeyleri yapalım. Alan neydi? Bakın yukarıda bize formül vermişti.
2 pi r h şeklinde bir formül verdi. Pi'yi 3 alınız demiş şurada. Dolayısıyla buraya 3 yazıyorum. R neydi arkadaşlar? R'yi bilmiyorum. H neydi? H 2R'ye eşitti. H yerine de 2R yazacağım. Yani yeni hali şudur. 2 kere 3 6 çarpı şurada R var. Şurada da R var. R kare yapar. Bir de şurada 2 var arkadaşlar. Çarpı 2. Bu eşittir 6 kere 2 12. 12R kare eşittir neymiş arkadaşlar? 300'müş. Burada bunu 6'ya bölelim 2. 6'ya bölelim 50. 2'ye bölelim 25 kalır. R kare 25 ise R eşittir 5 olur arkadaşlar. Şimdi bakın bu neymiş? 5 imiş. Çapın tamamı neymiş? 10'muş. Şimdi bakın burada yarı çapla ilgili bilgi vermiş. Tabii önce soruyu tam okuyalım da. Bu kutunun içerisine yüzlerinden biri kutunun tabanına oturacak şekilde bir cisim yerleştirilecektir. Bu cisim aşağıdaki hangisi olamaz? Bakın alacaksınız bu şekli. Şunu içine yerleştireceksiniz diyor. Hangisi sığar hangisi sığmaz sorusu. Şimdi bakıyorum bunun yarıçapı 2 kök 5. Bu yarıçaplı bir yere girer mi acaba bu? 2 kök 5'in karesini alın ne yapar? 20 yapar. Bu yarıçapın karesini alın 25 yapar. Bakın şurada yapalım. Bizim şu silindirin şöyle şeklini buraya çiziyorum. Yarıçapım 5. Karesini aldığımda 25. Unutmayalım. Karesini aldığımda 25 oluyor. Bunun karesini aldığımda 20. Bakın 20 olan şey 25'in içine sığar. Dolayısıyla bu sığar. Biz olamazı arıyoruz. Şuraya bakın arkadaşlar. 3 kere 3 9. 9 kere 2 18. Bakın bunun yarıçapının karesi 18'e denk geliyor. Bunun yarıçapının karesi 25'ti. 18 25'in içine girer arkadaşlar. Sığar. Dolayısıyla bu da cevap olamaz. Yani çarpı atmayan da buna tik attık. Buna da tik atalım hadi. Şuraya bakıyorum. Ya da önce Denizli'ye bakayım arkadaşlar. Bakın. Şuradan yatay olarak sığmayabilir. Ben şurada küçük olanlara bakıyorum. Hani dikine bu küpü ya da bu dikdörtgenler prizmasını tutup şunun içerisine dikey olarak belki yerleştirebilirim. O yüzden şuradan bir çap çekiyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Bakın bu yarı çap değil artık. Buralarda yarı çap hesapladık. Burada çap hesaplıyoruz. Çap. Şimdi biz şunu biliyoruz. İkizkenar üçgende, ikizkenar dik üçgende burası x, burası x ise hipotenüs x kök 2'dir. Bunu biliyoruz. Dolayısıyla burası 6, burası 6 ise burası 6 kök 2'dir. 6 kök 2. 6 kök 2'nin karesi 6 kere 6 36, 36 çarpı 2 72'dir. Bunun çapı neydi arkadaşlar? Dikkat ederseniz çap demiştim buraya. Çapı 5, 5 daha 10, 10'un karesi 100. 72 100'ün içine sığar. Yani şöyle çapı 72 olan bir şey çapı 100 olan şeyin içine sığabilir. O yüzden bu da cevap. Yani tik atalım buna da, bu da sığar anlamında. Fakat 8'e geldiğimde bakın yine aynı şekilde şuradan bir tane çekiyorum.
Ya da şuradan da çekebilirsiniz. Ya da alt tabandan da çekebilirsiniz. Nereden isterseniz çekin arkadaşlar. Herhangi birinde, çünkü bu bir küp. Şöyle yaptığımız zaman 8'e 8, 8, 8, 8 kök 2. 8 kere 8 64, 64 çarpı 2 128. Bakın 128 olan bir şey, yani çapı 128 olan bir şey, çapı 100 olan bir şeyin içine sığmaz. Dolayısıyla hangisi olamaz demiş. Cevap Ceyhan olur. Bir pastane vitrine koymak için pasta maketi yapacaktır. Bu maket için dik dairesel silindir biçimindeki 3 tahta üst üste konulup yapıştırılarak aşağıdaki gibi bir yapı oluşturulmuştur. Bu yapıda üzerine tahta yapıştırılan her bir tahtanın taban yarıçapının uzunluğu bir üstteki tahtanın taban yarıçapının uzunluğunun 2 katıdır. Şöyle yapalım, bakın burası R ise burasının bunun yarıçapı 2R, bunun yarıçapı 4R'ymiş. Bir üsttekinin hep 2 katı şeklinde gideceğim. Tahtaların yükseklikleri ise ortadaki tahtanın taban yarıçapının uzunluğuna eşittir. Bakın yükseklik, şu yüksekliklerin her biri 2R'ymiş. Ortadakinin yarıçap uzunluğuna eşitmiş. Bakın şu yüksekliklerin her biri 2R. Her biri 2R'ymiş yüksekliklerin. Bu yapının tabanı dahil tüm yüzleri boyandığında 72.000 santimetre karelik alan boyanmış oluyor. Buna göre bu yapının en küçük tahtanın hacmi kaç santimetre küptür? Bakın hacim, alan formüllerini hep yukarıda vermişler arkadaşlar. Bunları ezbere bilmenizi istemiyorlar. Şimdi öncelikle bakın tabanı da dahil olmak üzere olduğu için dikkat edin, bunun üstte görünen yerleri neresidir? Bakın şuralar, şuralar ve şuralar. Dolayısıyla dikkat ederseniz sadece aslında bir tane üst yüz görünmüş gibi oluyor. Çünkü bunun tabanı bunun bir kısmını kapatmış ama görünen üst tarafı da hani bunun tamamlayıcısı olarak düşünebilirsiniz. Üstte toplamda bir tane yüz görünüyor arkadaşlar. Bakın alan neymiş bir tane yüzün? Pi r kareymiş. Bakın ben buraya formülleri başka bir renkle yazıyorum. Uygulamayı başka bir renkle yapacağım bakın. Pi r kare bu formül. Formülde şimdi her bir harf yerine denk gelen şuradaki değerleri yazacağım bakın. Tekrar ya da pembeye döneyim. Pembe renkle ya da mor renkle yazayım. Bakın pi neymiş? Pi 3 zaten. Pi 3. Peki r kare nedir? Bakın r kare yarıçaptır. Peki en büyüğünün yarıçapı nedir? 4R'dir. Dolayısıyla 4R'nin karesini alacağım. Neden 4R'ninkini aldım arkadaşlar? Çünkü dediğim gibi bakın bütün bu yüzlerin toplamı aslında bir tane büyüğün üst yüzü, yani üst yüzü ya da üst taban diyelim. Üst tabanın miktarına denk geliyor üçünün toplamı. Dolayısıyla üçünün toplamı en büyüğünün üst tabanına denk gelecekse 4R'yi almam gerekir. O yüzden 4R'nin karesi, yani R kare olarak R'nin değeri olarak 4R kareyi alıyorum. Bu şekilde. Dolayısıyla bu da ne yapar? 4 kere 4 16. 16 çarpı 3 48 yapacaktır. 4 kere 4 16. 16 çarpı 3 48. R kare. Bir de arkadaşlar şimdi biz üst yüzü hesapladık. Bir de bunun alt yüzü var. Hani yere değen kısmını da boyamışlar. Bunu 2 ile çarptığımızda ne yapacaktır? 96 R kare olacaktır. Bu şekilde biz neyi bulmuş olduk arkadaşlar? Alt ve üst tabanın alanını bulmuş olduk. Şimdi bu yanal yüzlerin alanlarını bulacağız. Su yan tarafların alanlarını bulacağız. Neymiş? 2 pi r h. Bakın şimdi ben bu 2 pi r h'ı farklı bir renkle formül olarak buraya yazıyorum. Bakın 2 pi r h. Sonra arkadaşlar bakın yine farklı bir renge dönüp bu formül için yazdığım bir değer. Formül için yazdım. Şimdi bu formülde 2'yi olduğu gibi yazıyorum bakın. 2 çarpı pi yerine 3 yazıyorum. Çarpı bakın r. Şimdi öncelikle en alttaki için, en alttaki yanal yüz için, şu yüz için hesap yapıyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar en alttakinin yarı çapı, bakın burada yarı çapı istemiş. Bunun yarı çapı ne? 4R gördüğünüz gibi. O yüzden buraya 4R yazıyorum. Yüksekliği gördüğünüz gibi 2R olduğu için buraya da 2R yazıyorum. Eşittir 2 kere 3 6, 6 kere 4 24, 24 çarpı 2 48. 48 R çarpı R, R kare yapar. Buradan da R kare yaptım. Bakın alttakinin yan alanını buldum. Şimdi ortadakinin yan alanını bulacağım. Formülde bakın formülü getiriyorum. Direkt yine aşağı yazıyorum. 2 çarpı pi 3 çarpı R yerine ne yazacağım? Gördüğünüz gibi 2R yazıyorum. Çünkü yarıçap 2R'ymiş. 2R çarpı H neymiş? Yükseklik 2R. Dolayısıyla ne yapar bu? 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 çarpı 2 24. 24 R kare yapar. Sonra arkadaşlar bakın yine en üsttekini aşağıya doğru getiriyorum. 2 çarpı 3 formülü yazıyorum. Bakın en üsttekinin yarıçapı R. R'yi olduğu gibi yazıyorum. Çarpı yükseklik 2R gördüğünüz gibi 2R'yi yazıyorum. Bakın hepsinin değerinin ne olduğunu buradan görüp bu şekilde yerleştiriyorum. Eşittir. Şimdi harfler aynı olduğu için şaşırabilirsiniz. Sizi şaşırtabilir soru. O yüzden bu şekilde tane tane anlatmaya çalıştım. 2 kere 3 6, 6 kere 2 12 R kare. Şimdi bunların hepsini toplarsanız 12, 60, 84. 84 R kare yapar. 84 burada, 96 da buradaydı arkadaşlar. Şuraya 84'ü yazıyorum. R kareyi toplamda gördüğünüz gibi 180 R kare yaptı. Şimdi 180 R kare, 180 R kare neye eşitmiş? 72.000'e eşitmiş. Bu şekilde yaptığımda 180 ile hani 18 çarpı 4 72 yapar ya. 2 tane de 0 fazladan var. R kare eşittir 400 olacaktır. Buradan R eşittir 20 çıkar. Peki bizde sorudan neyi istemişti? En küçük tahtanın hacmini istemişti. Hacim formülü bakın burada. Pi yerine 3 yazacağız. R Yarı çapı neydi bunun zaten? Yine R'ydi. R kare. R'yi biz ne bulduk? 20 bulduk. Bakın 20, 20'nin hani R kare dediği için 20'nin karesi 400. Çarpı H. H neydi burada gördüğünüz gibi 2R. R yerine 20 yazacağız. Çünkü R'yi 20 bulduk. 40 yapar. Dolayısıyla bunu 40 ile çarpacağız. Hepsini çarptığımız zaman arkadaşlar 3 kere 4 12. 12 çarpı 4 48. 1, 2, 3 tane de 0 var. 48.000 olur cevabımız Ceyhan. Anlamadığınız bir şey olursa lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Hemen yardımcı olacağım. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. Yarıçapı R, yüksekliği H olan dik dairesi silindirin hacmi pi r kare h formülüyle hesaplanır. Anadolu'nun bazı yörelerinde tahta baskı kalıpları ile farklı desenler oluşturarak kumaşlar üzerine motifler yapılmaktadır. Bu şekilde bir baskı yapmak isteyen Ahmet Usta silindir şeklindeki tahta parçasının üst tabanı 8 eş parçaya ayırdıktan sonra tabanın 18 cm yukarısından toplam hacmi 108 cm3 olan 4 parçayı kesip çıkarıyor. Evet, zor bir soru arkadaşlar. Moralinizi bozmayın. Aşağıda Ahmet Usta'nın bu tahta baskı kalıbını kullanarak kumaş üzerine yaptığı 4 motif verilmiştir. Bu 4 motifin kumaş üzerindeki kapladığı alan 216. Bakın arkadaşlar şunların her iki tanesini şöyle yapmaya başlıyorum ben. Her iki tanesini bir tam olarak kabul edeyim. Şöyle hani tamamının dolu şekli olarak kabul edeyim. Şuradan da bir, toplamda iki tane şekil var. Şu 4 motifin kapladığı şekil iki tane şekle denk geliyor. 216 santimetre kare diyor arkadaşlar. Neydi? 2 pi r kare, pi r kare değil mi? Kapladığı alan evet pi r kare eşitmiş ne? 216. Şimdi 2 çarpı pi neydi? 3 çarpı r kare eşittir 216. 2 kere 3 6. 6 ile 216'yı sadeleştirirseniz r kare eşittir 36. R eşittir buradan 6 çıkacaktır. Bakın yani şunların her birinin yarıçapı 6'ymış. Ali Usta'nın kullandığı silindir tahtanın hacmi. Bunun hacmini istiyor arkadaşlar bizden. Şimdi bakın. Şurada yarıçapı biz 6 bulduk. Ben burada hacim formülünden öncelikle şu yüksekliği bulabilirim. Çünkü bu yükseklikten aşağı kısmı 18. Şu yüksekliği bulmam gerekiyor. Hacim formülünden dikkat edin arkadaşlar. Bunun tamamı, şimdi burada 4 tanesini 108 olarak vermiş. O zaman tamamı ne yapacaktır? 216 yapacaktır. 108'in 2 katı kadar yapacaktır. Şuranın tamamı. Çünkü 4 tanesi 108'miş. 8 tanesi 216 yapar. Peki neydi hacim formülü? Pi R kare H yukarıda vermişti arkadaşlar. Kitaptan bakabilirsiniz. Şu an sığmıyor diye ben göstermiyorum ama hacim formülü pi R kare H'tır. Pi R kare H neye eşitmiş? 216'ya eşitmiş. Şu yüksekliği bulabilmek için yaptım bakın.
Şimdi pi 3 dolayısıyla R karede neydi? Hani R 6 bulduk. R kare 36'dır. Çarpı 36 çarpı H eşittir 216. Şimdi 3 çarpı 36 108 eder. 108 H eşittir 216 ise 108'i 2 ile çarparsam 216 eder. H buradan 2 çıkar. Bakın şu yüksekliği de 2 buldum. Dolayısıyla tamamı ne oldu? Hani 18, 2 daha ne yapar? 20 yapar. Yükseklik 20'ymiş. Şimdi bunun hacmini istemiş zaten bizden. Neydi? Yine aynı şekilde yapıyorum. Pi R kare H'tı. Pi'yi 3 alacağız. R 6, 6 kere 6 36. H kaç arkadaşlar? Şimdi bulduk 20. Çarpalım. 3 çarpı 36 108. 108 çarpı 2 216. Yanına 0 ekle 2160. Cevabımız Adana olur. Anlamadığınız şeyleri lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Daha ayrıntılı anlatmaya çalışırım sizler için. Yarıçapı R olan dairenin alanı pi r kare formülüyle hesaplanır. Yarıçapı R yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacmi pi r kare h formülü ile hesaplanır demiş arkadaşlar. Aslında bize soruyu nasıl çözeceğimizi söylemiş burada. Kopya vermiş bize. Bir markette yükseklikleri eşit. Şu yükseklikler eşitmiş. Şu yüksekliklerin hepsi eşitmiş. Yükseklikler eşit. Silindir şeklindeki teneke kutularda bal ve kaymak satılmaktadır. Yarıçapların uzunlukları 4 ve 6. Bakın şurası 4. Şurası 6. Aynı şekilde 4, 6'ymış. Kutularda satılan bal ve kaymağın fiyatları bulundukları kapların hacimleri ile orantılıymış. Hacimleri ile orantılı dediğine göre arkadaşlar şimdi şöyle orantılı gittiği için mesela bunun hacmi ne? Pi r kare h. Bununki de pi r kare h. Şimdi orantılı gitmiş diyor ya. Bakın pi'ler her yerde 3'tür. O yüzden elerim karşılıklı olarak. H ikisinde de yükseklik eşit olduğu için h'ları da eliyorum. Sadece r karelerle orantı sağlıyorum. Bakın r karesi ne buranın? 16. Buranın 16 ile orantılı. Bununki 6 kere 6 36. Buranınki ise 36 ile orantılı şeklinde yorum yapabiliriz. Burası da aynı şey. Yani 16 ile orantılı. Burası da 36 ile orantılı hacimler tabii. Ben burada hacimlerin oranlarını söylüyorum. Arif Bey küçük balın 36 lira. Bakın burası 36 liraymış. 36 TL yazıyorum. Büyük kaymağın 18 TL. Şunun 18 TL olduğunu söylüyor. 18 TL. Marketten büyük bal ile büyük bal şurada. Küçük kaymaktan şundan kaç TL öder? Toplam kaç TL öder? Bakalım arkadaşlar. Şimdi bakın. 16 hacmi 16 olana 36 TL ödüyorsam hacmi 36 olana şurada hacmi 36 olana ne kadar öderim şeklinde bir orantı yapabilirim. Doğru orantı olduğu için şöyle 36 çarpı 36 eşittir 16 çarpı x. Bakın 16 4 çarpı 4'tür. 4 36'yı sadeleştir 9. 4 ile 36'yı sadeleştir 9. 9 kere 9 81. X eşittir 81. Bunu 81 liraya alabiliyormuş arkadaşlar. Şuraya 81 yazıyorum. Şimdi diğerinin fiyatını bulacağız. Bakın.
Hacmi 36 olan 18 TL'ymiş. Dikkat edin, yarısı kadar fiyatı. Dolayısıyla hacmi 16 olanın fiyatı yarısı kadar olacaktır. 8 TL olacaktır. 8'e eklediğimiz zaman 89 lira para ödemesi gerekir. Cevabımız Bedir ne olur arkadaşlar? Anlamadığınız şeyleri lütfen arkadaşlar bana yorumlarda yazın. Bütün konuların çözümleri içinde sayfamda, kanalımda üstte oynatma listelerine giriyorsunuz. 2. sınıftan 8. sınıfa kadar bütün soruların çözümlerini bulabilirsiniz. Arkadaşlar sizlere videolara daha kolay nasıl erişebileceğinizi anlatacağım. Şöyle şuraya YouTube'a girip işte Newton Okulu kişisel gelişim kursu şeklinde yazdığınız zaman şöyle karşınıza bizim sayfamız çıkıyor. Bakın şurada hemen. Şurada bizim sayfamız çıkıyor. Şuraya girdiğiniz zaman Newton Okulu kişisel gelişim kursuna girdiğiniz zaman bakın yukarıda şurada oynatma listeleri var. Oynatma listelerine girdiğinizde burada sınıf sınıf her ünitenin çözümlerini görebilirsiniz. Sınıf sınıf. Mesela örnek veriyorum. İkinci sınıf çalışma soruları, geometrik cisimler ve şekiller. 3. ünite. Bakın girdiğiniz zaman şu oynatma listelerinde bu gruba. Bakın tek videoda da bütün üniteyi tek videoda da izleyebiliyorsunuz. Tek tek soruları da izleyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi bakın. Şurada mesela birinci soru, ikinci soru, üçüncü soru. Bakın her biri işte 25 saniye, 31 saniye, 1 dakika şeklinde tek tek soruları da izleyebilirsiniz. Bunu bütün sınıflar için yapabilirsiniz bakın. Şurada gördüğünüz gibi bütün sınıfların çözümleri var. 2. sınıf, 3. sınıf, 5. sınıf, 6, 7, işte 8'ler de var. Tamamı bu okulda dağıtılan kitapların tamamının çözümüne buradan bu şekilde ulaşabilirsiniz. Oynatma listelerine girerseniz hiç karmaşıklık yaşamadan ister tek parçada ister tek tek soruları izleyebilirsiniz arkadaşlar.